Herkese merhaba arkadaşlar. Birbirinden güzel kazanmalı kaybetme, kaybetmeli Progetto kırk altı maçlarıyla beraber olacağız. Biraz sohbet muhabbet edeceğim. Mademlerde geldik orta noktaya. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. T kırk dokuz geçti. Bir kişi açıldı. Dedim herhalde temiz. Biz de geçelim. Hemen geçerken Annihilator bir atış yemedik. Güzel. Geçtim işte bura. Şimdilik pozisyon al kolluyorum. Fırsat değerlendirip çıkıp çıkıp vurmaya çalışıyorum ama Hori'den bir tane yedik. Seviye sekizde en sevdiğim tanklar arasında yer alıyor kendisi. Bu otomatik şarj olayı gerçekten çok güzel bir şey. İster tek mermide oyna, ister doldur doldur çık vur. Yani o, o açıdan çok güzel. Ben bayılıyorum bu otoreloader şeyine. Derken Hori'den bir atış daha yedik. Biraz sıkıntı oldu ve burada da T yirmi altı E dördü çekemedik ve tek atış durumuna düştük. Yani o adamın orada olduğunu biliyordum ama I S üç Defender falan çok boştaydı. Niye onlara vurmadı? Bilmiyorum. Üçüncüyü doldurmasını bekleyebilirdim ama adam onu beklesem yüklerdi ve beni çekebilirdi diye beklemek yerine iki mermiyi vurdum ve derken V Z Blaze çekti. Maç bir bir durumunda kimin kime kim kime dumduma derken bir atış yedik. Golda çektim, delemedim. Çektik ve şu anda yüz seksen beş canla tek atış durumundayız. Maç üç bir ama can puanımız düşük. Yani maç biraz sıkıntıda, dikkat etmemiz lazım. Dikkatli oynamamız lazım. yüz altmış oldu. Tiger P şu anda üstte. Onu sıfırlarız. Şu Skoda beni vurabilir diye dikkatli oynuyorum şu anda. Şimdi üssü bozacağım arkadaşlar. Baktım arkadan Progetto beni göremiyor. Progetto diyorum Skoda. Hemen geldim burada. Tak. Tabii ki delemedim. <laughs> En alttan üssü sıfırladık. Ve alfası iki yüz kırk arkadaşlar. Progetto kırk altının iki yüz kırk alfa olması gerçekten güzel. Yani yeri geliyor üç yüz mü çekiyordu Maxera? üç yüz falan vuruyorsunuz yani o dördüncü skill, dördüncü merminizde. Bakalım şu anda dördüncü atışımız yüzde otuz beş full nüfuz edebilir. Edecek mi? Bak üç yüz aynen. Tam üç yüz vuruyorsunuz arkadaşlar skill devredeyken. üç bin iki yüz hasardayız. Bir mermi daha vurabilecek miyiz? Bir atış daha yaptık ama yani artık bu kadarmış. Öldük. Geçelim. Hemen bakalım ne olmuş, ne bitmiş.
üç bin dört yüz kırk dört hasar. Madenlerde güzel bir oyun. Üçüncülük madalyası vermiş. Savunmacı falan. Bu şekilde bir maçtı. Geçelim sıradaki maçımıza. İkinci Progetto maçımıza. Hayalet Fabrika haritasında bu maçı hatırlamıyorum. Bakalım başlasın bir nasıl maç olmuş bakalım. Şöyle başını geçeyim biraz. Bekledik. Çimer'e hızlı bir atış yaptık. Şansımıza taretinden deldik. Gam magnetinden. Gam magneti diyorum ya. Kupolasından. iki yüz kırk bir vurmuşuz. Yani iki yüz kırk alfa olması gerçekten güzel. Şimdi burada bir atış yaptım. Palette kaldı. Çok açığım şu anda ya. Yaptığım şey çok yanlış aslında. Chimera'dan bir atış yedim. Bir tane de oradan P kırk dörtten yedim. Nişanım, o bu şu ne varsa hasar yedi. Depom hasarlandı. Ve yarım cana düştüm. Yani siz bunu yapmayın. Siz o yaptığımı yapmayın kesinlikle. Deliş olarak delişiniz bir tık düşük arkadaşlar. O yüzden gold mermi kullanmanız gereken durumlar çok oluyor. Onu söyleyeyim şimdiden. Yani gold mermi de on iki tane kullanıyordum herhalde yani. Bol bol alın. Gold'a geçtiğim zaman önden deliniyormuş. Görmüş olduğunuz gibi. Yani baktınız normal mermiyle delemiyorsunuz. Gold mermiye geçin. Yani delebiliyorsunuzdur. Ben, ben de böyle artık eskisi gibi oynamadığım için, çok az oynadığım için böyle hafif şeyler oluyor. Ee, dikkatsizlikler falan. O yüzden kusura bakmayın kötü bir şey yaparsam. <laughs> Oyunu ne kadar çok oynuyorum veya az. Yani oyunu ne sıklıkla oynuyorum onu söyleyeyim arkadaşlar. Bazı günlerde on on beş maç atıyorum. Bazı günler hiç oynamıyorum. Yani değişken ya. Ama hani günde ortalama üç maç atıyorum arkadaşlar. Ama hani eskisi gibi sık oynamıyorum maalesef. Çünkü eskisi gibi sarmıyor. Ama ortada bir emek var. Sizler varsınız. İşte abilerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Yani onlar oynuyor falan. Böyle özlüyorsun, muhabbeti, sohbeti özlüyorsun, ortamı özlüyorsun. Geliyorsun böyle on maç atıyorsun. Böyle bıktırıyorlar. O kadar kötü oyuncular var ki yani. O kadar kötüler ki böyle oyundan soğutuyorlar arkadaşlar. Bitmiyor. Asla hiçbir zaman düzelmiyor. Şimdi burada vurduk E yetmiş beşe. Hemen araya aldım betonu. Çünkü onun top eğimi yüksek ve beni vurabilir benim onu vurduğum yerden. Bir tane daha vurdum iki yüz altmış bir. O da bana ateş etti ama vuramadığı için hemen geçtim arkasına. Tek mermide de oynayabilirsiniz gördüğünüz gibi altı saniyede bir vurursunuz ama tankın yani şarjörü doldurup doldurup vurduğunuz zaman D P M'iniz daha yüksek olur. Çünkü en yavaş ilk mermiyi dolduruyor. Benim bildiğim kadarıyla şöyleydi. En yavaş ilk mermi zaten.
En hızlı. İkinci mermi üçüncüyü biraz daha uzun. Ama hani ortalamaya vurduğunuz zaman üçünü doldurup vurmak çok daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde maç altı sıfır şu anda. Bir I S beşimiz var. Arıyoruz I S beşi derken soldan spotlandı. üç mermimiz hazır. Hemen gelelim. Kafasının arkasını çevirmiş. A F K mı ne oldu belli. üç yüz. Görmüş olduğunuz gibi yine skill'den dolayı üç yüz vurduk. iki yüz sekiz. Bir atış daha ve onu da çekmiş olduk. üç bin altı yüz doksan altı hasar. yedi sıfır biten bir maç. En güzel maçlar daha yeni geliyor arkadaşlar. Yüksek hasarlı iki tane maç var. Bayağı güzel maçlar var. O maçları yeni geleceğiz. Bir bayağı yüksek vurup kaybettiğim maç var. O mu acaba bu ya? Geldim ortaya. Hemen hızlıca spot açacağım. Bir tane vuramadık. Bir tane burada vurduk. Conqueror'a. Bu maç da aynen. Bu maç yüksek vurduğum ve kaybettiğim maç. Ee, şimdi yani aslında daha dikkatli oynasaydım maç belki kazanabilirdim ama yani artık eskisi kadar çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Yok kazanayım, dikkat edeyim, atış yapayım ama atış yemeyeyim falan muhabbetine girmiyorum abi. Adamı görüyorsam vuruyorum, hani uğraşmıyorum. Bir atış yiyorum. Hani o kadar çok oyunu ciddiye almanız gerekiyor bayağı bir. O da sıkıntı. Burada güzel güzel vurduk. bin yüz elli dokuz hasara geldik bile ve bir sıfır durumuna geldi maç. Solda yatan bir R H M var. Sağ yardıma gideyim dedim. Şimdi biraz sağa gideceğim. Sağa gitmişken vuracağım biraz. Ama aslında soldan basmak daha da mantıklı olabilirdi. Bilemedim. Geçerken bir atış yaptık burada Rheinmetall'e. Biraz daha bekliyorum ama maalesef o geri gelmediği için. Şimdi onu sallayacağım ve sağ tarafa gideceğim. Gelmiyor. Şimdi sağ tarafa bir atış desteğimiz olacak mı bakalım. Conqueror'a vurabiliriz. Centurion bire vurabiliriz. Ama hani Conqueror'a vurup atış yiyebiliriz. Çünkü bu mesafeden spot yeriz ona vurduğumuz zaman. Bakalım. Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Yani totalde ben ona beş yüz falan vurdum. O bana kaç vurdu? dört yüz mü vurdu? Öyle bir şey vurdu. Karlıyız, sorun yok. Şu atış girmedi. Maç iki bir durumuna geldi. Baktım maç gidiyor. Yani bir şeyler yapmamız lazım. Yani şu anda ortada çok vakit kaybediyorum. Bir taraftan basmam lazım. Bakın V K yüz altmış sekiz geliyor. Burada son mermiyi de yüklesin diye bekleyeceğim. O yüzden iki mermi ateş edeceğim. Bir tane vurdum. İkinci mermi yetişmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani oradalık bir, orada yarım saniyelik beklemekten dolayı üçüncü mermiyi vuramadım. Şimdi baktım elli tepeye basıyorlar. Yardım istedi. Hemen ona yardıma gidiyorum.
elli T P kendini atmış geriye. Şimdi çıkacak. Çıkana vuracağım. Bir tane vurdum V K'ya. Önceliğim Rheinmetall, bir tane daha vurdum. Atış yemek istemiyorum derken Rheinmetall'i çektim. Maç dört iki durumunda iki bin sekiz yüz hasardayız. Maç gidiyor. elli T P'nin de canı az. Düşmanın, düşmanın canı da hep yarım aslında yani. Tank takımın biraz daha dayansaydı maçı yüksek ihtimal kazanırdık. Birazdan da göreceksiniz. Geldim buraya, hemen bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir atış yemek istemiyorum ama galiba yiyeceğiz. beş yüz vurdu bir de ya. O atışı yemeseydik iyiydi aslında. Yanımızdaki elli T P yeseydi o atışı daha iyi olurdu. iki yüz otuz altı vurduk. üç canı kaldı. Al bela işte. Orada ölseydi şu anda ben arkamdaki elli yüz yirmiye şey yapardım. Burada çektim V K'yı. Centurion geldi. Arkamda elli yüz yirmi var. Centurion kötü geldiği için Şahoma'da tek atış durumuna düştü. iki yüz kırk canı var yani tek atış değil. iki yüz kırk alfam var ama bu demek değil ki iki yüz kırk vuracaksın. Ve şu anda dörde bir kaldım. Düşman tankının canları genelde az yarım ama sıkıntı. Centurion gelmeyecek gibi yaptı. Geldi, sektirdim ondan iki yüz kırk vurduk şansımıza. iki yüz kırk alfamızda iki yüz kırkı vurduk. Genelde iki yüz otuz, iki yüz yirmi falan yani çekemezsiniz derken kontrol geldi, vurdum bir tane, yandı. Söndürdük, bir atış daha yaptım. üç canı kaldı. üç canı kalmasa bir atış yedik, kontrolü çektim. Çiftliğin dört yüz canı varmış derken yetişmedi. Yani burada üç canı kalmasa, orada V K ölseydi yüksek ihtimal maçı kazanırdım. İkisinin de beş yüz beş yüz bin canı vardı arkadaşlar. beş bin on hasar atmışım. Yani yüksek ihtimal altı bin hasarla hem tank alıp hem güzel bir maç hem de Progetto kırk altının max hasarı falan olurdu herhalde. Bilmiyorum kaç max kaç vurmuşlar ama bayağı güzel bir maçtı. Şanssız olduğum anlar vardı. O şekilde güzel bir maçtı. beş bin hasar ama kaybettiğimiz maçtı. Sıradaki maçımıza geçelim. Kanyon diyor. Hemen seviye dokuz bir maçtayız arkadaşlar. Sadece ikişer tane seviye sekiz tank var. beş tank seviye dokuzdan oluşuyor. Orta noktaya gidip hemen bir spot açacağım. Bakalım ne var ne yok. Geldik hemen. V K geçiyor. Hızlı bir atış yaptık. Hemen iki yüz otuz dokuz hasar bıraktık. Arkadaşlar bu noktaya geldiğinizde dikkat edin. Görmüş olduğunuz gibi bir tane T doksan ikiye bir de arkadaki T D'den yersiniz ve dört yüz yirmi dört canla oyuna başlarsınız. O yüzden bu haritada oynarken oradan çok göstermeyin. Dikkatli oynayın. Bakın sadece dört yüz yirmi dört canım kaldı ve daha oyunun hemen başı. Yani tek atış durumundayım. Şimdi ne yapacağım ben bu canla? Bakalım izleyip görelim ne yapacağız.
Solda biri var. Çok çıkmak istemiyorum. Sol tarafın hafif spotlanması lazım. T doksan beş E ikiye çıkıp vurmak istiyorum ama sol tarafta kişiler olduğu için bak I S sekiz varmış. Yani dikkat etmem lazım. Bizim Jagdtiger ölümüne ilerliyor şimdi oradan. Yani birazdan ölecek zaten. Oyla ilgilenirlerken ben buradan elli yüz yirmi iki atış yaptım. Üçüncü sekti, girmedi. Fırsatçı oynayacaksınız. Tanklar, düşman tankları sizin tanklarla arkadaşlarınızla ilgilenirken çıkıp şarjörü boşaltıp kaçacaksınız arkadaşlar. Olay bu. V K kırk beş sola bakarak ona hızlı bir atış yapabilir miyim diyecektim ama maalesef simsiyah. Kıpkırmızı. T doksan beş E iki saçma şekilde bana basıyor şu anda. Arkamda V T off vardı. Neredesin V T? Gel şuraya yardım et. V T'nin olayların haberi yok. Derken adama ping girdi herhalde. Vida yaktık. Atış da yapacağız. Bir atış da yaptım ama maalesef bir yüz doksan daha hasar yiyip dört yüz olan canımı iki yüz otuz iki cana düşürdüm ve şu anda yüksek ihtimalle karşıdaki çoğu tankın tükürülmesine ölebiliriz. Yani böyle üfleseler ölebiliriz arkadaşlar. Tek atış durumuna net olarak düştük. bin beş yüz hasardayız. Bakalım iki yüz canla bin beş yüz hasardan neler yapacağız. Maç biraz durağan geçiyor şu anda. Acele etmeden sakin sakin elimizden geleni yapacağız. I S sekiz soldan ilerliyor. Soldan geçerken bakalım ona kaç atış yapabileceğiz. Bir tane vurduk, iki yüz yetmiş iki. Yani böyle iki yüz kırk alfanın verdiği güzellikler, hiç beklemediğiniz anda yüksek hasarlar çıkarabiliyorsunuz. Bir atış daha yüz doksan sekiz de vurabiliyorsunuz. iki yüz yetmiş iki de yani. Böyle bir R N G. Scorpion geçiyor. Bir tane de ona vurasım var. Güzel değerlendirdik. Fırsatçı olduk. Geçerken üç atış yaptık. Şimdi bizim soldaki V Z'mize basacaklar. Onlar basarken ben buradan yine vurabildiğim kadar vuracağım. I S sekiz gözüküyor mu derken ilerledi. Baktım Scorpion soldan çıkacak. üç mermim de hazır. Tak. Tak. Derken atış desteği geldi ve öldü. V T off dönerken bir atışta V T off yaptık. Tam iki yüz kırk temiz hasar. Maç dört bir durumuna geldi. üç bin yüz yetmiş sekiz hasardayız. Bak, baktım bana bakmıyor V K. İkinci mermini de doldurmayı bekledim. Tak. Şu anda gold'dayım arkadaşlar. A P mermiyle şu açıdan delemiyorsunuz, onu söyleyeyim. O yüzden bol bol gold atıyorsunuz. Bir atışta yaptık ve V K'da çektik. Maç beş iki durumuna geldi. üç bin altı yüz hasardayız. Bakalım ne kalacak. Sardıralım biraz. Yetişemeyeceğim galiba zaten. Yetişemiyoruz. Ve kötü başlayan bu maçı da üç bin altı yüz hasarla tamamlıyoruz arkadaşlar. Birincilik madalyası vermiş. Seviye dokuz bir maçta da yine etkin bir şekilde oynadık. Ve son maçımıza geçelim. Şelale Deresi'nde yine seviye dokuz bir maç yani denebilir çünkü Metlerin ikisi de seviye dokuz. Soldan geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkamda standart B var. Diğer medimiz ağır tarafına gitti.
Şimdi geldim. Bakıyorum. Direkt ilerlemeyin. Birazdan göreceksiniz. Bütün düşman takımı burada. Bir atış yaptık. Standart B beni blokladığı için o atışı blokladı. Ve bir atış daha yaptım. Ve Standart B görmüş olduğunuz gibi bot olduğu için yani direkt gitti, intihar etti. Ben ona güvenerek buraya gelmiştim o geldiği için. Çünkü diğer medium tankımız Base'de bakın Leopard P T A ne yapıyor? Gördünüz mü? Orada olduğu için oyla beraber gitmiştim. Standart B direkt intihar etti seviye dokuz medium tankımız. Seviye dokuz diğer bir medium tankımız Leopard P T A da aynı Standart B gibi kırk win rate olduğu için şu anda maç bir sıfır durumuna geldi. Yani zaten seviye dokuz iki tank var bizde. İkisi de geri zekalı olduğu için maç zaten direkt yani direkt lose. Ama bakalım ne kadar hasar atabileceğiz. Kaç hasarla maç kapatacağız. dört yüz hasarımız var şu anda. Ee, lose olan bu oyunda ne kadar hasar atabileceğiz? Geldim hemen. Aradan sağdan soldan atış yapabilir miyim diye bakıyorum geçerken düşman tankları. Vuramadık. Bakalım ne olacak. Düşman bizim base'den haldır haldır geliyor. Progetto biraz açığa çıktığı için Progetto'ya iyi vurdular. Ben yetişemedim. Tek atış durumuna geldi düşman tankı. Bizim Emil şarjörünü dolduruyor derken hemen geri kaçtım. Bir atış yedik. Baktım burada biraz pozisyonum iyi değil. Pozisyon değiştirmeye karar verdim. Pozisyon değiştireceğim şimdi hemen. Sal abi sal. Ya bizim takım da hani gidip rushlayıp ölmeseler kazanacağız da beklemiyorlar abi. Sabretmiyorlar. Şimdi bizim tankımız öldü. Bir atış yaptık. iki yüz yirmi sekiz. Buraya yardım lazım. Baktım V K geliyor. Onun, o gelsin ondan sonra ilerlemeye karar verdim. V K yani V K'nın yüzünden vuramadık. Bir atış yaptık. iki yüz otuz iki canı kaldı. Ve iki yüz otuz ikiyi çektik. Maç üç bir durumunda yani V K oynarken V K e, o öndeki tank oyalarken ben onun arkasına dolaşıp üç mermiyi vuracağım. Şu an dolumdayım. Bir tane vurdum. Şimdi o diğerini doldurana kadar arkasına geçeceğim ve üç mermi onu çekeceğim. V K burada bayağı yani yardımcı oldu bana. Oradan buna, buradan ona teşekkür ediyorum. Ve geldim arkasına üç mermi de çektim. Yani şarjörüm avantajı şimdi V K'ya gel diyorum. E elli geliyor. Arkada tek atışla düşmüş T L dört Lightweight, Lightweight diyorum, L T V neyse.
İki tankları tek atış durumunda arkadaşlar. Progetto ve L T V. E elli iki atışta gider. Maç beş iki durumunda V K'ya geri gel diyorum. Yani ilerleme diyorum. Bakalım buradan maçı çevirebilecek miyiz? Şu an iki bin iki yüz hasardayız. İki tankları tek atış ve E elli dört yüz elli can falan da bakalım. Geldik, ilk üç mermimiz de hazır. dört yüz elli can E elli vurduk bir tane iki yüz altmış. Atış yemeden diyecektim. Yedik bir atış, yüz seksen vurduk. Panter iki topu mu varmış? Stok şey topu varmış herhalde. Panter topu varmış ve full can bir V Z yüz on bir var. Ben onu görmemiştim. Progetto geldi, o da tek atış. Gösterir mi diye bakıyorum, göstermedi. Vurduk bir tane burada, sekti. Arkadan evet full, neredeyse full can olan bir Skoda geldi. Son saniyeye kadar bekledim, saliseye kadar hatta. Ama sıfır nokta bir saliseyle falan şey oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Üçüncü mermiyi yüklemedi. Ona dikkat edin. Burada birazdan o üçüncü mermi yüklemediği için, yani şu anda ölmüştü. Şu, şu atışta ölmüştü bu. Ve ben şu anda gelen L T V'yi çekip maçı bir anda altıya beş durumuna getirebilirdim. Bakın. Yani şu anda Skoda ölüydü. altıya beşti. V Z vardı. Onu flanklardım falan, belki maçı bir ihtimal. Progetto tek atıştı. Yani bir şeyler yapıp maçı kazanabilirdim ama orada sıfır nokta bir salise falanla üçüncü merminin dolmasını özellikle beklememe rağmen doldurmadığı için maalesef öyle oldu. üç bin dört yüz elli hasar. Yine bir lose maç olmuş. Bu şekilde arkadaşlar. Öyle yani. Progetto güzel bir tank, eğlenceli bir tank. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ara ara böyle videolar yapacağım. Herkese öneririm. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar. Bayramınızı kutluyorum. İyi Ramazanlar. Video yaparsam zaten yeniden kutlarım. Yapamazsam da şimdiden söylemiş olayım. Allah'a emanet olun.